İçinde ne var?
Helikopter var. Bir de helikopterin pilotu var, biliyor musun? Pilotlar sürüyor. Sonra burada da
Balıklar ne yapıyor?
balıklar da yüzüyorlar denizin içinde. Hmm, bir de denizaltımız varmış burada.
Gemi nerede?
Yelkenli gemiden mi bahsediyorsun?
Bir kanı gemi bastı em. Bu ne?
Bu da ya itfaiye arabası. Ne yapıyordu? Yangın çıkınca hemen hortumlarını çıkarıp hemen suyu döküp söndürüyorlardı amcalar. İtfaiyeci amcalar.
Bu ne?
Ambulansta böyle hasta olunca hemen arıyoruz. Hangi numarayı arıyorduk ambulansta?
yüz on iki.
Evet, yüz on ikiyi hemen arıyoruz. Sonra geliyor amcalar, hastaneye götürüyorlar bizi hasta olunca.
Motor ne yapıyor?
Motora da binip önce kaskımızı takıyoruz. Sonra da motora biniyoruz, sürüyoruz gitmek istediğimiz yere.
Bisiklet de gidiyor yola.
Evet, yola gidiyor bisiklette.
Bakalım şimdi burada ne yapıyor?
Hmm, burada ne varmış?
Polis, polis de Yücel amcayı yakalıyordu.
Evet, kötü adamları yakalıyor polis amcalar. Peki polisi aramak için hangi numarayı aramamız gerekiyor?
yüz elli beş.
Evet, yüz elli beşi arayacağız. Evet anneciğim.
Traktör ne yapıyor?
Traktörde böyle tarlaları sürüyor. Sonra tarlaları açtıktan sonra amcalar oraya tohum koyuyorlar. Tohumdan sonra domates oluyor, salatalık oluyor. Sonra biz de onları yiyoruz. Anladın mı? Tarlalarda oluyor. Tren nerede oluyordu? Çuf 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 yapıyor.
Gidi.
Evet. Biniyoruz ona, gidiyoruz. Bilet alıyoruz. Sonra gidiyoruz.
Bu bundan içine bir buraya kırmızı yanıkta duruyoruz. Kırmızı kırmızı durumda ne yapıyoruz?
Kırmızı olunca ne yapıyoruz? Duruyoruz. Sarı olunca ne yapıyoruz?
Bekliyoruz.
Yeşil olunca ne yapıyoruz peki?
Geçiyoruz.
Evet. Şimdi bakalım başka ne varmış?
Aa, burada da karavan var. Bununla çok güzel yerlere gidiyoruz. Bunun içinde yatacak yatakları da var. Ev gibi yani Yamancığım. İçine giriyorsun, yatıyorsun. Sonra denizlere gidiyorsun böyle. Havuza gidiyorsun. Her yerlere gidiyorsun bununla.
Onun nereye nereye gidiyorsun?
Onunla da eşya taşıyorlar anneciğim. Böyle ağır taşıyamadığımız eşyaları onunla taşıyoruz. Amcalar taşıyorlar.
Ona ne yapıyoruz?
Kamyonete de eşya koyuyorlar.
Buna ne yapıyoruz?
O da denizin üstünde yüzüyor gemi. İstediğimiz yere gidiyoruz gemiyle de.
Bakalım başka kitapta ne varmış?
Sevdin mi bu kitabı?
Sevdim. Bakalım. Helikopter trafik ışıkları dikdörtgen yapıyordu ya. Anneciğim.